Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Telegram botlarının dördüncü serisi olan Kat Knight Bot ile aslında devam ediyor olacağız. Bir Play to Earn oyunu. Detaylarını sizlere aktarıyor olacağım aslında. Öncelikle hani şunu da iletmek isterim. Yani oyuna katıldığınızda ücretsiz olarak da başlayabilirsiniz. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yine finansal kararlarınızı oyunu deneyerek, bakarak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında hani yatırım da yaparak sizler hani kazanç elde edebilme şansınız var. Tamamen kendi kararınız ve stratejiniz olarak öncelikle bilmenizi isterim. Şimdi şöyle ileteyim. Kat Knight Bot aslında belki Bomb Crypto oyununu bilen arkadaşlar varsa o tarzda bir oyun şu an itibariyle. İşte detaylarını da sizlere aktarıyor olacağım. Zaten Telegram üzerinden oynadığınız bir oyun ve Telegram cüzdanınızı kullanarak çok kolay bir şekilde hem çekimlerinizi hem de aynı şekilde oyuna yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz hızlıca. Şimdi oyunumuzu açalım. Hızlıca ben sizlere burada anlatıyor olayım. Şimdi evet, açılış ekranımız geliyor. Buradan Tap to Play diyorum. MEXC Global'de bu arada listelenmiş durumda Catscoin ve bir airdrop var. Muhtemelen burada bir reklam veriyor. Yine ona da bakabilirsiniz. 2 Ocağa kadardı sanırım. Kapatalım. Şimdi aslında ilk oyuna başladığınızda burada size tek bir karakter veriyor. Yani şey veriyor. Hero mu diyelim artık. Onu veriyor. Savaşçı veriyor. Army. Burada sizler onunla başladığınızda günlük işte 2.8 kat coin kazanıyorsunuz. Yani Catcoin'de şu anda 0.011 cent olarak düşünebilirsiniz. O şekilde hani yatırımsız aslında sizi oyuna başlatabiliyor. Ancak burada hani daha fazla kazanmak istediğiniz noktada arkadaşlar şöyle zaten ekranımızda otomatik oynanıyor. Oyuna girmek zorunda değilsiniz sürekli. Sadece günlük gelip işte biriken miktarı toplamanız yeterlidir. 2 günde bir de girebilirsiniz. Yani öyle bir saat aralığı yok dediğim gibi. Tamamen burada arka planda saatlik bir geliri var. İşte benimkinin şu anda 2210 adetlik günlük getirisi var. Biriktiğinde giriyorum ve günde bir kere çekimini gerçekleştirebiliyorum. Bir tane demiştim. Hani bu kısma geldiğimizde şöyle, şurayı bir indireyim. Şu şekilde bir ekran zaten. Şöyle indiğimizde burada savaşçılarınız var arkadaşlar. Şu kısımda. Şimdi bu savaşçılar bu şekilde gördüğünüz gibi tek oluyor ve hemen bir yana geldiğinizde diyelim ki birden fazla savaşçıyla bu işi yapmak istiyorsunuz. Daha fazla gelir elde etmek istiyorsunuz. Şimdi bu army kısmında şu gördüğünüz slot kısımları boş oluyor. Oraları açıyorsunuz ve şurada hatch eklediğimiz aslında burada yumurta olarak satıyor ve bu yumurtaları açtığınızda sizlere karşılığında bir hero veriyor. İsterseniz tek tek alabilirsiniz. Hani 1.13 ton bir tanesi. İsterseniz 22 Adet yumurtayı alabilirsiniz. Biraz daha hesaplı konuma geliyor. 20 tanesini 22.7 tona satıyor. Artı 2 tane de yumurta veriyor. İşte burada bu şekilde seçenekler var. İşte burada mesela 51 tona satıyor ama ekstradan demiş ki normaline göre işte %0.25'lik Eternal ve Divine %1'lik çıkma şansı var demiş. Ve burada aslında yılbaşı içinde bir kampanya yapmışlar. Mystic, Divine ve Eternal kısmında da %10 ekstra şans veriyor. Burada da 100 artı 5 yumurtayı hediye edip 99 tona satıyormuş. Peki bu aslında bu kısımlarda işte common olması, uncommon olması, işte mystic olması, divine olması ne işe yarıyor derseniz size ilk common veriyor ve günlük 1.92 ton kazanıyorsunuz. Uncommon veriyor, 18 kazanıyorsunuz. İşte Rare'da 21.12, Mystic'te 259.20 günlük kazanıyorsunuz. İşte Divine çıkarsa günlük 1.72, Eternal'da zaten çıkarsa yani şu Divine ve Eternal çıktığı noktada zaten hani ROI'niz 2-3 gün sürer herhalde tahminim. Tabii yatırım yaptığınız miktara göre değişir ama işte bir 22 taneden 10 çıkarsanız çok ciddi, yani günlük şöyle söyleyeyim sizlere, günlük 5-6 ton getiriniz olur. Yani Divine için söylüyorum. Eternal için zaten 2-3 güne ROI olursunuz. O şekilde ileteyim. Yani bu şekilde yumurta açıyorsunuz. Biraz böyle eğlencesi de var tabii ki işin. Heyecan yapıyor. Hepsi common da gelebiliyor. Hepsi uncommon gelebiliyor. İşte ben Mystic mesela açtım. Hepsi Mystic'lerimi doldurdum. Öyle düşünebilirsiniz. Buradan bu şekilde yumurta alabilirsiniz işin özeti. Dediğim gibi burası savaşçılarınızı ekleyip çıkartacağınız. Çünkü yumurta vesaire aldığınız zaman burada uncommon, rare vesaire var. İstediğinizi çıkarıp istediğinizi buraya yerleştirebilirsiniz. Ve bir yana geçiyorum. Burada da bosslar var. Yani güçlendirmeler var. İsterseniz günlük olarak hani burada işte her gün geçerli bu arada 13.5 cat coin verdiğinizde 0.45 hızınızı artırıyor. Dilerseniz bunu çarpı 5 halinde yanlarda yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğerlerinde de mevcut şekilde günlük üretiminizi artırıyor aslında. İşin özeti bu. Yine savaş ekranındayım bu kısımda. Şurada bir ikon var. Bu da biraz önce gösterdim aslında yılbaşı kampanyasını gösteriyor. İşte yumurta satın alımı ile ilgili. Hani dikkatinizi çekerse ben şimdiden söyleyeyim. Evet, battle kısmında bunlar var arkadaşlar. Üst köşede sizlerin oyun içinde kazandığınız tonları. Yan tarafta da elmaslarınızı görüyorsunuz. Ne işe yaradıklarını, elmaslarını anlatacağım. Ton coin'inizi zaten çekiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi guest kısmına geliyorum. Burada günlük görevler veriyor size. Yine işte günlük görevler diyor ki adınıza işte kat eklerseniz 2 elmas veririm. İşte şu postu beğenirsen 0.02 elmas veririm gibi gibi bu şekilde gördüğünüz gibi birçok şey veriyor. Bu elmaslar çünkü sizlerin upgrade'lerde işinize yarayacak. Hemen yan sekmesine partner guest'e baktığımızda İşte diyor ki diğer oyunu aç, işte yeni bir bot var onu aç istersen o işte diyor ve bunları açtığınızda da yine aynı şekilde görevleri yaptığınızda ödüllerinizi alıyorsunuz ve buradaki bakiyenize ekleniyor. Guest kısmımız bu şekilde aslında bütün botlarda, oyunlarda olan görev kısımları gibi düşünebilirsiniz. Knight kısmında geldiğimizde burada hero'ları upgrade ettiğiniz alan. Şimdi bunlar size 0 level, 1 levelle geliyor ve bunları 20 levele kadar getirebiliyorsunuz. İşte benim biri 20 level mesela max olmuş. Diğerleri 16 level, 12 level, 11 level diye gidiyor. Bunları artırınca ne oluyor? Tabii ki şu. İşte buradaki elmasları kullanıp saatlik gelirinizi yukarıya çıkarıyorsunuz. Yani burada level up dediğiniz zaman şu an 278.64 günlük kazancı varmış. Bunu işte 28 elmas verdiğinizde 279'a çıkarıyor. Bu şekilde aslında gelirinizi de artırıyorsunuz. 20 level'a kadar götürme şansınız var. Buradan bu şekilde iletelim. Burada şunu da yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. 8 tane en iyi hero'yu koydunuz. Altta hero'larınız var. Bunları elmasa çevirebilirsiniz. Yani şöyle göstereyim mesela. Swap derseniz burada diyor ki bu hero'nu alırım. Karşılığında 32 tanesi daha elmas veririm diyor. Ne yaparsınız? 8'i doldurduğunuz noktada diğerleri çünkü bir işe yaramayacağı için alırsınız onları elmasa çevirirsiniz ve bu arkadaşların 8 tane arkadaşı level'ını atlatırsınız. Saatlik gelirinizi yukarıya çekmiş olursunuz. Battle'ı anlatmıştık. Hemen yanına geçiyorum. Friends kısmına. Buradan da arkadaşlarınızı dediğiniz gibi davet edebilirsiniz arkadaşlar. Wallet kısmına geliyorum aynı şekilde. Burada da artık işte Telegram cüzdanınızı tanımlıyorsunuz. Burada token'ın adresini gösteriyor sizlere. Kat token'ın. Aynı zamanda şu alt kısma biraz indiğimde şimdi iki tane çekim alanı var. Birincisi Catcoin, ikincisi Toncoin. Dediğim gibi zaten üretim kendi kendine yapıyor. Catcoin'leriniz birikiyor. Ton'da bir boss etkinliği var. Her gün bir kere boss etkinliğine katılabiliyorsunuz. 3 yıldızlı hero'nuz varsa günlük 1 tonla 5 tona kadar mesela 3 yıldızlar için kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde hani yıldız miktarınız yukarıya doğru çıktığında oradaki ödül miktarı da artıyor. Yani 100 ton, yani en son seviyeyi açtığınızda günlük hani o boss'tan 500 tane <laughs> falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. 500 tondan bahsediyorum. Dediğim gibi o tamamen yıldız seviyenizle ilgili. Burada diyelim ki Catcoin'leri biriktirdik. Ya da tonumuzu biriktirdik. Tonu biriktirdiğinizde iş çok basit. Withdraw diyorsunuz ve çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanız gereken bir şey bulunmuyor. Catcoin'e geldiğimizde de öncelikle Catcoin'inizi hani burada swap ve withdraw diyor. Öncelikle withdraw yapmanız ve cüzdanınıza çekmeniz gerekiyor. Catcoin'inizi çektiniz. İşte 2000 tane birikiyor benim. Ben mesela ne yapmışım? İşte çekimlerimi görüyorsunuz. Ton olarak işte Boss'tan aldığım tonlar 1.67, 1.12, işte 2200, 2007, 2870 gibi hani Catcoin'leri çekmişim. Aşağı doğru gidiyor. Bunlar yaklaşık 30 saniye içerisinde zaten cüzdanınıza düşüyor arkadaşlar.
Withdraw yaptıktan sonra Catcoin'imiz swap kısmına geliyorum. Yani 1-2 dakika sonra cüzdana yansıyor. Swap kısmına geldiğim zaman bildiğiniz aslında işte PancakeSwap, işte PooCoin vesaire kullanan tüm arkadaşlar, hani benzer platformda kullananlar bunu bilecektir zaten. Cüzdanınızı zaten burada tanımlamış oluyorsunuz, bağlıyorsunuz cüzdanınızı. Geliyorsunuz buraya, örnek veriyorum ben 2000 diyeyim. Şöyle yapayım. 2000 Catcoin almıştım, çektim cüzdanıma. Ne var abi? Burada tona çevireceğim. Direkt swaplıyorum. Yani bunu tona çevirelim. İstersen gidiyorum bunu. Geliyorum buradan. Diyorum ki dolara çevir. USDT'yi seçiyorum. 23 dolara çevirebiliyorum. Tether'a çevirebiliyorum. Bu tamamen size kalmış. Miktar şeyi de gösterelim. Fiyatını da şu anda gösterelim sizlere. Bir Catcoin şu an itibariyle aslında şöyle bakalım. 0.01 cent olarak şöyle hatta bir tane daha koyalım. 12 gibi şey yapabiliriz. 0.1.2 cent gibi düşünebiliriz aslında fiyatını. Şöyle aldığımız zaman. Fiyat kısmı bu şekilde şu anda. Hani 17'ye çıktığı oluyor. Dediğim gibi buraya düştüğü oluyor. Burada bu şekilde swaplarınızı yapabilirsiniz. Çevirebilirsiniz paralarınızı. Toncoin yapabilirsiniz. İşte dediğim gibi ton olarak borsaya yatıp oradan hesaplarınızı alabilirsiniz. O tamamen size kalmış açıkçası. Catcoin bu kadar arkadaşlar. Hani umarım açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Dediğim gibi ben direkt olarak videonun altına linki de ekleyeceğim. Bu link üzerinden oyuna katılabilirsiniz. Sizler de arkadaşlarınızı davet ederek ekstra gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela şöyle bir şey. Sizler de mesela burada Friends kısmına geldiğiniz zaman yani arkadaşlarınızın referansları da dahil olmak üzere bir zincir gibi düşünün. Arkadaşınızdan kazanıyorsunuz. Onun davet ettiğinden kazanıyorsunuz. Onun davet ettiğinden kazanıyorsunuz. 3 baremli bir ödüllendirme sistemi var. Direkt olarak Toncoin veriyor karşılığında. Yani davet ettiğiniz kişi başına da hani iyi miktarlar veriyor olacaktır. Değerlendirebilirsiniz. Bunu da ayrıca vereyim. Linki dediğim gibi paylaşıyorum. Link üzerinden oyuna katılırsanız sevinirim. Eğer videoyu da beğendiyseniz hem videoyu beğenmenizi hem de aynı şekilde abone olmanızı da rica edeceğim sizlerden. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.